Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köyde bir günümü çekiyoruz. Şimdi markete gidiyoruz. Markette de size tekrardan çekeceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, markette çekmeyi unuttum. Şimdi marketten çıktık, eve gideceğiz. Evde size aldıklarımı göstereceğim.
Evet arkadaşlar, tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi markette çekmem, çekmemi unuttum biliyorsunuz ki. Şimdi marketten aldıklarımı size burada göstereceğim. İlk önce bunları aldık. Soğuk suyla yapılıyor. Böyle vişne suyu aldık. Sonrasında kedileri, köpekleri beslemek için kedi mamaları, köpek mamaları aldık şöyle. Böyle. Bunun sayısını denedik biz normalde. Şimdi teyzemle bunu deneyeceğiz bir de. Böyle. Böyle kendime meyveli yoğurt aldım. Çok güzel. Böyle kendime böyle bir tane, adını bilmiyorum, böyle bir tane abur cubur aldım. Ondan sonra da o dondurmayı denemek için K T V ile denemek istedim. O yüzden bunları aldım. K T V'dan. Sonrasında ben bunu çok seviyordum. O yüzden teyzem bunu sevince iki tane aldı. Böyle pek soğuk çay adı. Evet, soğuk çay. Soğuk çay aldık. Kendime meyveli bir tane meyveli kek aldım. Böyle kendime iki tane süt burger aldım. Ve son olarak kendime böyle bir Coco Box aldım. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi kombinimi değiştirdim. Şimdi dışarı çıkacağız. Birazcık bir şeyler yapacağız. Çarşıya falan gideceğiz. O zaman size tekrar çekeceğim. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi teyzelerim bana kırtasiye eşyaları almış. Ben de çıkaracağım. Şimdi sizlerle birlikte onun açılışını yapacağım. Tavşanlı bir tane kalem kutu almış. Kalem kutu mu? Evet, kalem kutu. Güzel. Çok tatlış. Böyle baykuşlu bir tane boya defteri. Baykuş, baykuş herhalde. Ağaçlardan resmi. Böyle bir tavşan. Yıldızlı bir tane kalem, çok güzel.
Kuromi seti. Benim gibi kurama aşığı olanlar bilir yani ne kadar mutlu olduğumu. Çok güzel. Takım bir de not defteri, kalemi, kalem tıraşı, silgisi var. Aa, bu ne? Silgi mi bu? Böyle bir şey var, anlamadım. Elime yapıştı. Çok tatlış kalem tıraş var. Bundan haznesi şurada. Böyle kapatıyorsun. Hı. Bu dosya mı? Evet, dosya. Bir tane böyle dosya var. Tavşanlı. Böyle papatyalı gibi. Bunu göstermiş miydim? Bilmiyorum. Böyle. Burada popudu var. Kurşun kalem. Bir de böyle bir tane. Sanırım bu kağıt şuradan çıkartıyorsun, kağıt çıkıyor. Böyle bir tane bir şey var. Arkadaşlar az önce aldıklarım Eda teyzemin, şimdi te, Büşra teyzemin aldıklarına bakacağım. Bir daha hep bir, birazcık aynı çıkabilir çünkü birbirlerine aldıklarının haberi yoktu. Ve hemen aynıdan başlayalım. Sanırım bir tane daha aynı. Ne yapayım ben şimdi yani? Bu bir tane farklı bir dosya. İki tane dosyam var. <laughs> Ağlayacağım. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Ben he yapışkanlı sticker mı da öyle bir şeydi. He bu da şöyle şey. Farklı farklı şeyler var. Okula giderken isimlerimin yazılması için böyle şeyler. Hmm. Stickerlar. Yine oldu bir aynı pembe aynı kalem. Aa bak bu değişik. Okulda zaten bunu istiyorlardı, alacaktır. Aa, burada da şey bir şeyler varmış. Bu Türkçe, bu da matematik. İlk. Kapları da böyle çok tatlış. Bu tavşan mı köpek mi öyle bir şey. Bu da panda köpek kedi falanmış.
Bu da sanırım bir tane normal kedili bir yapıştırıcısı. Yapıştırıcı. Şunu aldığımın büyük teklisi. Aa, Allah elimden kayacak. Bir de böyle bir tane makas almış. Böyle böyle falan böyle şeyle. İkincisini de aldıkları bu kadar da ben çok beğendim. Siz beğendiniz mi bilmiyorum. Öpüyorum. Bay bay.
Evet arkadaşlar, marketten aldım. Şimdi mamayı kediye vereceğim. Allah, korkuyorum. Heh, yiyor.